Selam arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Bilin bakalım bugün yanımda misafirim olarak kimler var?
<laughs> Merhaba.
Benim canım bir tane Bernoş'um var. Adı Berna. Ee, sizlerle tanıştırayım istedim. Bizim minnoşumuz olur kendisi. Böyle arkadaşlar, şimdi Berna ile beraber, sen bunu devral hayatım.
Tamam.
Berna ile beraber ee, bilin bakalım nereye gidiyoruz? Ay.
Nasıl tutsak şunu? Şöyle mi yapsak?
Aynen öyle olabilir. Hatta iyi mi oldu şu anda? İyi değil mi? Hı hı.
İyi sanki bence de. Seni engellemiyorsun. Evet, başlıyoruz.
Şunu çıkart. Evet arkadaşlar, gidiyoruz bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Evet. Sizleri bugün kardeşim dükkan açtı arkadaşlar. Oraya götürüyorum. Berna ile birlikte. Hadi bakalım. Sizce ne dükkanı açtı? Sence?
<laughs> Ben biliyorum. <laughs>
<laughs> Evet.
Sürpriz. <laughs>
Aynen. Evet. Sen istediğin gibi tut ya.
Sizi biraz sarstık. Kusura bakmayın.
Evet ya.
Hala <laughs> sarsıyoruz.
Benim canım arkadaşlarımı sarsıyoruz çünkü yol kötü arkadaşlar. Tangur mungur tangur mungur gidiyoruz.
Yoksa arabayı falan çok güzel kullanıyoruz.
Ah. <laughs>
Sorun değil. <laughs>
Adam bile korktu. <laughs>
Evet, geldik.
Alışverişimizi yapalım arkadaşlar. Sizler de bizlerle birlikte neler aldığımızı görün.
Gelin bir bakalım.
Hadi beraber gidelim.
BİM'de yüz birde neydi ya o abla? Geliyor ya haftalık. Ne deniliyordu ona?
Aktüel.
He, aktüelimize neler varmış bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Ben biraz fazla utanıyorum da.
Şunlar neymiş?
French press kahve yapıyorsun ya, filtre kahve.
Ha.
Şunlar aşırı güzel olmuyor mu? Ama patlamış zaten bu.
Sen.
<laughs> Evet, yılbaşına hazırlık. <laughs> Abla. Hadi ne alıyoruz şimdi?
Lipton demedi mi?
Evet. Bundan mı alalım?
Kaçlıymış bu? kırk sekizli, yirmi bir buçuk. Ee, bu poşet. Aa, aslında de, böyle değil de ama çay demlik aynı.
Ama demlik zaten, bu da yuvarlak.
Evet, bu da yuvarlak. Bu kaçlı, yüzlü?
Ama Lipton dedi.
Ha, okey.
Abla ben bir bundan alayım.
Hı hı.
Bir de bundan alayım. Bak bergamotlu çünkü bu çok güzel.
Evet.
Demler orada.
Tamam. Aynen zaten.
Alsak mı? Lokum.
Ne o bakayım? Al. Kaç paraymış?
Bilmiyorum, yazmıyor. <laughs> Yani.
Yazar ya.
Neyse bir şey olmaz ya. Bir de kendime alayım, eve alayım.
Bir A yüz bire girdik arkadaşlar. Bakın şurada görüyorsunuz. Nerede? Şurada. Ve girdiğimiz yola bakar mısınız? İşte buradan yürüyeceğiz arkadaşlar. Hadi yürüyoruz.
Hadi yürüyelim.
Çamurlu, zorlu yollardan Mesut'un dükkanına gidiyoruz. Canım kardeşim bekle bizi, geliyoruz.
Bir de dün vlog çekerken abla şiveli konuşmuşum.
Heh. Nasıl?
Normalde asla o kadar şey şiveli konuşmam.
Benim bir tane şiveli videom gelecek bu arada.
Ay sinirim bozuldu.
<laughs> Niye?
Ne?
Niye?
Çünkü hayır, bana ait olmayan şive konuşmam.
Şive güzeldir. He.
Aynen.
İşte nerenin şivesi?
Bilmiyorum.
Bilmiyor. <laughs> Bilmediği şiveyi konuşmuş arkadaşlar.
Ama çok komikti abla, görmen lazım.
Göreceğiz inşallah yüklersen. Yolculuğa devam mı?
Devam.
Usta şoför.
Ben mi?
<laughs>
Yok ya, nerede?
Abla çok güzel kullanıyorsun maşallah maşallah maşallah. Şimdi camları alacağız. Of, şu kapılarla benim sorunum ne iki gündür?
İyi misin?
Çok iyiyim. Sen iyi misin?
Ha. E işte.
<laughs> Çok iyiyiz ya.
Aynayı kapama şeklim bu şekilde arkadaşlar, bakın. Bakın aynayı sırtımla kapattım.
Ay. Abla.
İyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. <laughs> İdare ediyorum.
İyi olmaya çalışıyorum.
Gel.
Merhaba merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
iPhone on bir ne kadar? <laughs> Alabilir misin?
Olabilir miyim?
İkbal yokum.
Kime aldın?
Buraya.
Sana.
Bize. Üçümüze. Sonra bunu da kendime aldım.
<laughs> Onu da kendine de çayla değil mi?
Göster bakayım lokumu. Ters oldu. <laughs> Ön kameraya yine ters olacak. Olsun artık, yapacak bir şey yok. Evet, geldik kardeşimin dükkanına. Şöyle bir göster. Şöyle bir göstereyim
Evet, teşekkürler.
Ne demek?
arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Patlatalım.
Olabilir aslında.
Patlat.
Şöyle kılıf falan bakabilirim.
Ertuğrul.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız Zeynep ablacığım?
İyiyim. Görünmek istemiyorsan.
Yok hayır, ben röportaj yapıyor ya, tek çıksın diye.
<laughs>
Telefonunu çıkar. <laughs>
İşler nasıl?
İşler iyi.
İyi.
İnşallah iyidir. <laughs> Ferdi'ye güvenerek bir şey yapıyoruz ama.
İyidir, iyidir. Güzeldir.
Ferdi'ye sormak lazım.
Kızım bana benziyor değil mi?
Evet. Bana acele ettirdin.
Evet de, evet de.
Evet evet çok benziyor. Aynısı.
Aynı ben değil mi?
Klonlamışsın.
Aynı ben.
Klonlamışsın kızını.
Allah-u Teala kullanlamış.
Ya.
Evet arkadaşlar, bu video da burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.